Hanımefendiye şifa dileriz. En acilinden.
Pahalılık.
Nasıl abla, çok var mı pahalılık?
Ya öldük bittik ya. Ne demek yani şimdi?
Neden bu hallerde abla bu cennet vatan?
He? Yani şimdi bu neden olduğunu bir kişiye yüklemeyeceksiniz ki. Bu C H P'nin yaptığı bir şey.
C H P nasıl yaptı abla?
Beledi- belediyeden gelen bir şey. Bu, bunun başbakanımız, Cumhurbaşkanımızla hiçbir alakası yok ki.
Hiçbir suçu günahı yok diyoruz Cumhurbaşkanı.
Hayır. Hiçbir suçu günahı yok.
Nasıl yapıyor abla belediye C H P zammı?
Valla benim e, şu an anlatamayacağım ama kendi aklımın erdiği kadar bunun sadece C H P'den kaynaklandığını ben şuramdan biliyorum.
Nerede bu kanaate vardık peki abla?
Biliyorum.
Bir delil verebilir misin bana?
He? E, delil verebilir misin? Adam çalıştırdığı işçilerin ücretlerini ödeyemiyor ya.
Kim ödeyemiyor abla?
Adam şey, e, İmamoğlu ödeyemiyor.
Hangi adam? İmamoğlu. Kim dedi abla bunu sana?
Yani şimdi bak oğlum. Şimdi oğlum bak. Geçen kış salatalıkları veyahut patatesleri, şunları bunları söyletmeyin insanı ya, sinirlendirmeyin insanı. E, bütün meyve sebzeyi adamlar dağların içerisine depoladılar. Ondan sonra da ineklerin ineklerin e, ya işte bu, bu ve bunun gibi insanlar yani bu pahalılığı yapabilmek için.
İmamoğlu mu depoladı abla? Peki devlet nerede abla? Niye başına çökmedi?
He?
Niye başına çökmedi? Hayırdır siz ne yapıyorsunuz benim ülkemde demedi mi?
Yani ne de, ne demek devlette? Bu işinize gücünüze bakın evladım.
Peki abla kime oy vereceğiz iki bin yirmi üçte?
Ben Tayyip Erdoğan'dan başkasına vermem. Vermem.
Neden abla?
Tayyip Erdoğan, o benim gönlümdeki insan. Tuttuğum insan. Her zaman sevdiğim insan.
Peki Erdoğan dedi ki ekonominin soru ekonominin sorumlusu ben benim dedi, ben ben.
Onun politikasını sevdiğim biri. Kim?
Erdoğan dedi bunu.
Duymadım. Ben duymadım. Duymadım ben.
Sen duymadın abla.
Yok, duymadım.